Ortamında çocuklarımız için sandviçler yapalım dedik. Çocuklar için ama büyüklerin de yiyebileceği bir sandviç.
Tabii.
Çay saatlerinde yiyebilirsiniz, bir araya geldiğinizde çocuklarınızın beslenmesine koyabilirsiniz.
Oh.
Yolculuk yapıyorsanız Kurban Bayramı yaklaşıyor. Yolculukta da hep sizi tok tutacak güzel peynirli sandviçin malzemesi ekrana geldi. Sevil Hanım okuyorlar.
Peynirli sandviçimiz için üç buçuk su bardağı büyük un, yarım paket yaş maya. Aa, yaş maya ben yüzüme de sürüyorum, çok iyi geliyor.
Beyaz un. Beyaz un.
Öyle mi? Niçin sürüyorsunuz?
<laughs> Ee, cildi gerginleştiriyor, böyle toparlıyor falan, aydınlatıyor.
Konuşuruz onda. Tamam.
Bir su bardağı büyük süt, bir yumurta, yarım çay bardağı zeytinyağı, tuz ve su.
Hı hı. Beyler şey.
Ee, İç harcı içinde sürülebilir bir beyaz peynir ve maydanoz. Bu kadar.
Evet. Sürülebilir peynir.
Hı hı.
Ee, içerisinde kaşar peyniri olur. Peynir tüketimini artırmamız lazım. Kemiklerimizin güçlü ve kuvvetli olması için söylüyorum. Evet, kalsiyum açısından çok önemli.
Kalsiyum için değil mi?
Şimdi şöyle yaklaştırıyorum size.
Tamam.
Ee, ortasını bir havuz gibi açalım. Havuzun içerisine mayayı indirelim.
Açalım. Hop.
Büyük büyük kocaman bir havuz olsun. Büyük bir havuz. Tamam. Şimdi havuzun içine atın şeyi, mayayı. Tuzu kenarlarına serpiyorum.
Hı hı.
Serptik. Şimdi içerisine ne dökeceğiz? Bakın süt koyuyoruz içerisine. Bir bardak sütü dökelim lütfen.
Tabii.
Sonra bir yumurta kıracağız. Ama yumurtanın e, şeyini, ak, akı, akı orada olacak, sarısını üzerine sürelim diye.
Sarısı mı?
Şöyle havuzun içerisine yumurtanın akı, sarısı ayrılıyor. Üzerine sürülmek üzere. Bekliyoruz. Şimdi zeytinyağı getiriyorum içeride.
Hı.
Bak içinde süt, zeytinyağı, yumurta, <laughs> her şey var.
Oo. Çok faydalı. Kesinlikle.
Şöyle bir de zeytinyağı da koyduğumuz zaman zeytinyağı ya da tereyağı içerisine.
Tereyağı.
Her ikisi de olur.
Zeytinyağı daha mı iyi? Sanki tereyağı ağır gibi kokusu.
İyidir. Yok değil, değildir.
Hmm.
Vehbi abi nasılydı mantarla birlikte? İyiydi değil mi abi?
Süperdi.
Kalanları da biz de inşallah e, şey yaptık.
Süperdi.
Güzel oldu.
Başlıyorum.
Şimdi başlarken nasıl başlıyorsunuz ama?
Heh.
Siz biliyorsunuz e, ama yine de bir hatırlatma yapalım. Havuzun ortasından başlıyoruz. Önce sıvıları seviyoruz orada.
Şöyle şöyle. Şurada şöyle.
He, böyle parmak uçlarıyla birlikte.
Oo.
Tamam, yavaş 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 yavaş. Eritin içindeki mayayı yakalayıp.
Bu arada ders de almış oluyorsunuz.
Vehbi abi e,
Aynen. Ben zaten buraya ders almaya geldim. <laughs> Yemek.
heh güzel.
<laughs> Oktay Usta'dan yemek tarifi almaya geldim.
Yok şey, ya parmaklarınızı mikser gibi kullanmayın. İçindeki mayayı yakalayın.
Yakaladım.
Tamamlandı. Özür dilerim arkadaşlar, kamera önüne girmişim. Sonra fark ettim. Evet, e, hatta kadrajı aradan sızma kaynak yaptım bile. Gidiyor fırına. Kaç derece? yüz seksen dereceye. Vur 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 vur. Eliniz bayağı sert görünüyor.
Benim elim ağırdır.
Ve Vehbi abi e, sorduğunuz sorunun cevabının ikinci bölümünü az sonra vereceğim inşallah.
Güzel döverim.
Rica edeceğim efendim.
Evet, yüz seksen dereceye gidiyor sevgili seyirciler.
Unutmadım.
Saatlerimiz Tam on altı. Tam on altıda gönderdik. Sevgili seyirciler, e, sandviçleri kendimiz hazırladık, pişirdik. Şöyle çaprazına kesiyoruz. Sonra içine sürülebilir beyaz peyniri. Efendim ne yaptık? Torbanın içerisine koyduk. Sonra da sevgili seyirciler içine sıkıyoruz. Sıktan, sıktıktan sonra da doğranmış maydanoza batırıyoruz. Böylelikle yavrularımız hem görselinden etkileniyorlar, hem maydanoz, hem peynir ve içindeki sandviçin içindeki ürünleri yemiş oluyorlar.
Evet.
Aynen.
Ve sağlıklı beslenmiş oluyorlar.
Peki bu sandviçi kepekli ya da çavdarlı yapabilir miyim?
Gelecek her şeyle yapabilirsiniz. E, hepsinden karışımlı yapabilirsiniz. İsterseniz tek tek yapabilirsiniz. Yalnız biraz tabii kepekli de çavdarlı da
Ben beyaz ekmek yemiyorum.
Yok.
Bıraktım bayağı bir uzun zaman.
Şey olabiliyor. Çocuklar biraz itirazcı olabiliyorlar.
Tabii se- çocuklar sevmez de hani büyükler için böyle.
Ha büyükler için tabii tabii çok uygun. Büyükler için yavrular şey diyebiliyorlar.
Hmm, çok güzel.
Anne bunun biraz şey olmuş, böyle değişik olmuş.